Merhaba arkadaşlar, ben Sıradan İnsan Sılo Doğan. Bugün sosyal hakkınız olan hakkı sadaka olarak algılamanızı konu ele alacağım. Yani sosyal hakkınız hakkınızdır. O bir sadaka değildir. Genelde şu algı vardır ya işte sanki bir cebinden çıkarıp vermiş yani ya da bir sadakaymış gibi Allah razı olsun işte ya bu işte bize yetim hakkı işte ne bileyim yaşlılık işte yardıma muhtaç, dul vesaire vesaire şeyler için sosyal haklar ödeniliyor ki o da Avrupa statüsü ve İskandinav ülkelerine baktığın zaman tabii ki biraz azdır ama sonuçta hiç yoktan da iyidir. Yani bunu bir sadaka olarak algılamanızın yanlışlığını konu ele alacağım. Oysa ki bu sizin hakkınızdır. Niye hakkınızdır? Çünkü adam işte 70 yaş, 60 yaşında, 70 yaşında işte yaşlılara ne zaman şey veriyorlar? Bir yaşlılık parası işte belli bir yaşın üstünde artık 60 mı 70 mi her neyse o yaştan sonra para veriyorlar. Bu da bunu şey sadaka olarak sanıyor. Allah razı olsun diyor. Bak diyor ben işte taş attım kolum yoruldu diyor. Bana para verdiler. O senin hakkındır. Çünkü dolaylı yollarda her şekilde devlete bir miktar para vermişsindir. Niye vermişsindir? Alışveriş yapmışsındır. Onu yaptım, bunu yaptım. Tamam. Eski hükümetler bunu yapmadı ama eski hükümetlerde şu zayıflık vardı. Devlet mekanizması oturmamıştı. Beceriksizlikler yani vardı ama devlet mekanizması oturmamıştı. Yani şu vergi olayı yoktu. Yani vergi alamıyordun. Esnaftan vergi alamıyordun. Herkesten vergi alamıyordun. Ya da fatura olayı yoktu. İşte eskide tarlaymış, evmiş, bu uç noktalardaki şeylerden bahsediyorum. Şehirdekilerde vardı. Elektrikmiş, telefonmuş yani var, oğlu var. Bir sürü şey vardı. Arabaymış, hiçbir şey yoktu doğru dürüst. Olmadığı için de devlet ciddi miktarda bir para toplayamıyordu. Yani sadece arabalar üzerine hesaplarsan Türkiye'de ticari arabaların sayısı haddi hesabı yok günümüzde. Yani 2024 itibariyle ki rakamı söylüyorum. Sadece arabadan bile belli bir şey alıyorsun. Yani arabayı bir kenara bırak, bunların tükettiği zaten bütün devletlerin dünya mekanizmasındaki bütün devletlerin en büyük gelir kaynağı tekel işte vesaire, bir de akaryakıt üzeri olur yani araçlar üzeri. O araçların günlük tükettiği şeyde litre başına alıyorsun. Yani milyonlarca litre artık bunun rakamı siz ve benim gibi fakir insanların, sıradan insanların aklı bile almaz. Bizim gibi sıradan insanlar şey yapamaz yani. Onu hesaplayamaz yani, bilemezsin. Ha, biz cebimizdeki bir hesap veririz. Onun için yani milyon, milyar, trilyar, katrilyar bunlar bizim aklımızın aldığı şeyler değil yani. Zaten şey yapamayız. Onun için vergi alınmıyordu ama Dolaylı şekilde bir şeylerle devlete ödüyorsun. 70 sene sen devlete bir para ödediğin zaman 70 sene veya 60 sene sonra kalkıp sana bir şey vermişse bu sadaka değildir. Bu hakkındır. Yani hani şehirdekilerin tamam farklı şeyler vardır. Çünkü şehir içerisinde olduğu zaman lambası, kanalizasyonu, caddesi, kaldırımı, işte çevre düzenlemesi var, onu var. Yani bir şeyler yapıyorsun ama örnek vereyim mesela küçük bir kasaba hali toprak şeklindeydi eski şekilde olduğu gibi ya da işte bir şey yoktu ya da örnek vereyim bir köye hiçbir şey yoktu. Bir yol yaptı, yaptı. Odur yani. Arada bir açtı açtı açmadı. İşte kendi kaderine bırakılmıştı. Ama oysa ki o köylü her şekilde devlete bir vergi verebiliyordu. Ha burada eğer bir sosyal hak veriliyorsa bu sadaka değildir. Bu hakkınızdır. Yani bugüne kadar verilmemesinin şeyin farkında olmamanız bile hataydı. Ha bunu nerede öğreniyorsun? İşte dışarı çıktığında mesela Avrupa'ya vesaire şeylere gittiğinde artık anlayabiliyorsun yani. Hani bir sosyal hak denilen bir şey varmış. Oysa ki bu sadaka değildir. İşte siz bunu ters anlıyorsunuz. Bu sadaka değildir. Allah razı olsun değil. Devlet bunun için vardır. Devlet senin can ve mal güvenliğini garantilemek için vardır. Eğer can ve mal güvenliğin yani sana geri dönüşüm hizmet yapmıyorsa sen neden vergi veriyorsun? Ya da gidip alışveriş yapıyorsun. İlla ki her şekilde bir dolaylı yoldan gidip bir elbise alıyorsun, ayakkabı alıyorsun. İşte ne bileyim bir ufak tefek bir şey alıyorsun. İşte burada ya da bir ulaşım yaparken o seni taşıyan araç bir benzin alıyor. Sonuçta her şekilde devlete bir miktar eskide vergi gidiyordu. Ha şimdiki gibi değil. Şimdi çünkü her şeyden alıyorlar yani. Eskide hiçbir şey almıyor, hiçbir şeyden doğru almıyorlardı. Mesela daha önceki bir videoda da söyledim. Tekrar vurgulamak istiyorum. Yani bugün bir köy yerinde işte kırsal bir kesimde tarlaymış, evmiş, ne bileyim işte elektrikmiş, suymuş, ceyranmış, yani ne bileyim belki cep telefonuymuş, hiçbir şey yoktu. Ve hiçbir yere vergi ödemiyordun. Ne tarla vergisi, ne ev vergisi, işte telefon zaten olmadığı için vergi ödemiyordun, ceyran olmadığı için vergi ödemiyordun, cep telefonu olmadığı için vergi ödemiyordun, sudan bir şey almıyorlardı. Son yıllarda artık her şeye, bütün herkes dolaylı bir şekilde her şeye vergi veriyor. Ya da işte hayvanlarına vesaire şeylere hiçbir şeye vergi vermiyordun. Yani ne kadar hayvan var ya ne yaptın, ne sattın. Bunun şeyi yoktu yani. Götürüyordun işte pazar vardı. Pazarda şeyi satıyordun. Şimdi sen gidip o pazar yerine veya devlete bir vergi ödemeden o şeyi satamıyorsun. O ürünü satamıyorsun. Yani daha doğrusu derebeyli şeklinde biraz değiş tokuş olaylar da vardı çok eskilerde ama artık 21. 21. yüzyılda yaşıyoruz. Tabii ki dönem çağ atladı ama halen bu algı var. Bu algı olduğu için de işte o eski hükümetlerin Beceriksizliği, paspallığı yüzünden şu algı vardır. Ama biz bir yeni hükümete gönderirsek işte eski döneme düşeriz. Allah razı olsun, bak işte dul hakkı veriyor, yetim hakkı veriyor, şunu veriyor, bunu veriyor. Onun için bu algıya kapılarak kene gibi yapışıp gidiyorsunuz. Oysa ki olmasa zaten seçmen sensin. Oyu sevmiyorsun, değiştirebilirsin yani, bu hakkındır. Buna vurgulamak istedim. Tekrar söylüyorum. Sosyal yardım hakkınızdır. Çünkü yıllar boyu devlete vergi veriyorsunuz dolaylı şekilde. Bu bir haktır. Bu bir sadaka değildir. Bunu böyle bilesiniz. Bunu sadaka olarak algılamayın. Beni izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Ben sizin zamanınızı aldığım için sizden özür diliyorum. Kendinize iyi bakın.